Merhabalar Ebru Hanım. İyi yayınlar öncelikle. Nasılsınız?
Buraya mı bağlandı?
İyi yayınlar, teşekkür ediyoruz. Kabul ediyoruz bunu ama senin için çok üzgünüz.
Ee, ben de nereden ve nasıl başlayacağım açıkçası ben de bilmiyorum. Canlı yayında kendimi ilk kez ifade etmeye çalışacağım. Şimdiden e, sürçülisan edersem kusuruma bakmayın lütfen. Ee, Ebru Hanım, ben yirmi dokuz yaşında genç bir adamım ve benim yaşımda olup kendini bilen, yere sağlam basan her delikanlı adam yetmiş milyon önünde kız arkadaşına evlenme teklif etmenin ne demek olduğunu çok iyi bilir. Bu ne demektir Ebru Hanım? Size şöyle kısaca geçiyorum hızlıca. Seviyorum demektir. Sen benim başımın tacısın demektir. Sen benim namusum ol demektir. Bu çok şey demektir Ebru Hanım. Ben bu kızı seviyorum deyip bu sevgimi herkesin gözüne sokmak kolay mıdır Ebru Hanım?
Tamam, bunda hemfikiriz Orkun. Biz de çok mutlu olduk böyle bir mutluluk tablosu önünde ama ne oldu?
Evet. Ebru Hanım, e, öncelikle sorularınıza cevap vereceğim. Seve seve veririm. E, biraz birkaç cümlem var. Müsaadenizle onları kurduktan sonra sizin sorularınıza cevap vereceğim.
Peki.
Yani gerçekten nereden başlayacağım bilmiyorum. Hani e, biraz üzgünüm, biraz kırgınım ben de. Aygün'e sizin programınızda yapmış olduğum evlilik teklifi benim için ne kadar, onun benim için ne kadar değerli olduğunun ve onu ne kadar çok sevdiğimin bir göstergesi olduğunu düşünüyorum ben. Kendisi hani bu noktada nasıl düşünüyor bilemiyorum Ebru Hanım. Şunu da söylemek isterim ki ben e, izleyemedim programı. Sonuna doğru geldiğimde Aygün'den benden vazgeçti diye bir tabir duydum. E, ve ona gerçekten üzüldüm. Çünkü ben böyle bir hareketten sonra üç gün sonra vazgeçecek bir adam değilim. Ben bir ömür vazgeçmem Ebru Hanım. Ben bir ömür vazgeçmem.
Evet, sabah dokuza kadar kapısındaymışsın. Peki Aygün niye senin telefonlarını açmıyor? Kapıyı niye açmıyor?
Esasında zaten benim canlı yayına bağlanma sebebim Ebru Hanım, ee, hani altyazılarda gerçekleri anlatacak diyor ama benim tek sebebim pazartesi günü bizim aramızda yaşanan e, ben kaynaklı, tamamen benim sebep olduğum, aşırı tepki verdiğim bir durum var ve Aygün e, bunları açıkçası hak etmedi.
Aygün'ü Erkan'dan mı kıskandın Orkun?
Yani o, seven adam kıskanır Ebru Hanım. Seven adam kıskanır.
Doğru.
Ben aralarında bir şey var ya da yok ya böyle bir güven. Ben evlenme teklif ettiğim bir insana güvenmeyecek miyim? Güven problemi olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Olmamalı.
Olmamalı. Açıkçası isterseniz e, Aygün bana formatın değiştiğini, çift olarak çıkacaklarını söylediklerini söylediğinde tamam dedim, yapacak bir şey yok, oradasın. O oyunu kuralına göre oynaması gerekiyor zaten. Ama bir mizansen bir şeyle geldiğini görünce ve inanılmaz gergin bir günümdü ve hiç hak etmediği, sonrasında da Benim de kendime yakıştıramadığım çok ağır tepkilerim oldu. Dolayısıyla önce sizin huzurunuzda kendisinden kalbini kırdığım için ve sonrasında o güzel gözlerinden akan her damla gözyaşı için çok özür diliyorum kendisinden. Devam edebiliyor muyum Ebru Hanım ben?
Bunu kesebilir miyiz? Ben cevap vermek istiyorum.
Ebru Hanım ben bitir, Aygün ben bitirdikten sonra tabii ki de istediğini söyleyebilirsin. Müsaade eder misin bana?
Kuralları da öğrenmişsin, o da güzel.
Efendim?
Yok bir şey.
Aygün, Aygün yapma.
Peki sabaha kadar kapıyı çaldın. Bunları mı söylemek istiyordun Orkun?
Tabii ki de, tabii ki de. Ben yirmi dokuz yaşında bir adamı Ebru Hanım ve benim gerçekten keşkelerim ve pişmanlıklarım yok denecek kadar azdır. Ama ben salı sabahı kalktığımda içimde o hissettiğim pişmanlık duygusunun tarifi yok. Aygün'ün gerçekten hiç hak etmediği şekilde bir tepki aldı benden. Kırılmakta, kızmakta çok haklı. Ama ben ayrıldığımızı programda öğreniyorum. Üzücü olan nokta bu. Ben ciddiyetimi, ben Aygün'e ne kadar fazla değer verdiğimi yetmiş milyon önüne çıkarak gösterdiğimi düşünüyorum zaten. Ve bu kadar basit bir şekilde, kolay bir şekilde telafisi olmayan bir hata yokken ortada bu duruma gelmek gerçekten üzücü. Gerçekten üzücü Ebru Hanım.
Pekala. Aygün e, bu konuda hala ısrarcı mısın? Affetmeyecek
Ben
Size şunu söylemek istiyorum.
misin?
izin verirse cevap vereceğim ama.
Tabii ki pardon, tabii ki Aygün.
Şimdi şöyle bir durum var. Yani tamam buraya çıktı, yetmiş milyon karşısında evlenme teklifi etti. İyi, aferin, bravo, tebrik ederiz. Ama olay bununla bitmiyor. Çünkü teklif etmek bir dakikalık bir olay, maksimum iki üç dakikalık bir olay. Ama bu verdiği teklifin arkasında durmak seneler gerektiren bir şeydir. Ve sen daha küçücük bir olayda kendi öfke kontrolünü sağlayamıyorsan, kusura bakma ama yarın bir gün ben belki yani ki bu yönde hedeflerimin olduğunu bile bile sen bunu yapıyorsun. Sen de söylüyorsun, kendinle çelişiyorsun yani. Ben sana, ben sana, ben sana her şeyi izah etmişim zaten.
Ben kendimden çelişim bir nokta yok.
Sen daha nereye öfke kontrolünü kaybediyorsun?
Aygün.
Hadi kaybettin, hadi kaybettin.
Aygün.
Ben bundan sonrasını düşünmekle yükümlüyüm, anlatabiliyor muyum? Ve şunu da söylemek istiyorum.
Evet.
Yani tamam seviyorsun. Sevmek yetmiyor. Bir yuva kurmak için sevmek yetmiyor. Ona bakarsan bak dışarıda milyonlarca insan beni tanımıyor. Sadece beni izliyor, beni seviyor. Ama yani bir yuvayı kurmak için, bir yuvayı kurmak...
Yani şimdi sen bu noktada, sen bu noktada, bu noktada dışarıda sana hayran kitlesinden benim bir sevgimi zaten bir tutuyorsan.
Bak dinlemiyorsun. Dinlemiyorsun. Orkun sen daha dinlemiyorsun bile. O gün de aynısını yaptın. Bir yuvayı kurmak için sadece sevgi yetmiyor.
Evet.
Karşılıklı anlayış gerekiyor, empati gerekiyor.
Peki.
Sen dün gece, bir dakika, dün gece benim kapıma geldin, kapıyı çaldın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, sana bir dakika.
Hayır ama
Ee, bu konuyu bence evet burada size bir süre ayırdık ve konuşabilmeniz için en azından onu affeder diye belki. Çünkü ona ulaşamadığın için biz de çok üzüldük. Ama bunu tartışmak için gerçekten çok uygun bir yer değil.
Bir cümle
Bu sizin
Tabii ki doğru söylüyorsun.
söyleyebilir miyim?
geleceğinizle ilgili.
Doğru söylüyorsun.
Umarım bir araya gelip konuşabilirsiniz.
Bir küçük bir cümle.
Son cümleni dinleyeyim.
Son cümlemi söyleyeceğim. Sen o kapıyı çalarken benim o apartmanda o insanlara karşı nasıl bir pozisyona düşeceğimi hiç düşünmeden o kapıyı çaldın. O yüzden bencilsin ve bencil bir insanla ben yaşamak istemiyorum.
Affetmiyorsun Orkun.
Hayır. Asla.
Elindeki dövmeyi ne yapacaksın?
O geçmiş kaldı. Öyle kal- kalır o.
Peki Orkun'cum, sana kolay gelsin.
Buyurun.
Bu zor bir durum gerçekten.
Teşekkür ederim.
Yani peşini bırakmayacağını düşünüyorum eğer gerçekten seviyorsan.
Yani
Ee, onun da seni sevdiğini görebiliyorum gözlerinde ama umarım bir noktada buluşursunuz. Başka bir şey söyleyemeyeceğim. Teşekkürler.
teşekkürler Ebru Hanım. Sağ olun.
Vallahi sen de çetin cevizsin yani.
Sevgi tek başına hiçbir şekilde yeterli değil.
Peki hadi geç bakalım yerine. Evet, sırada Ecem ve Emre var.